Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar. Evet.
Bugün sizlerle beraber Roblox Cruise Story oynuyoruz.
Evet. Chris, ne bu Almila? Gemiye gidiyoruz, tatile gidiyoruz arkadaşlar.
Yani şimdi gemi oyunu oynuyoruz. Hemen ben başladım arkadaşlar. Şu anda gemimizi seçmek için yoldayız.
Evet. Şeye gidiyoruz.
Hemen şimdi bir tane, şurada dört tane, dört beş tane falan gemi yeri olacak.
Giriş var. Onlardan bir tanesini seçeceğiz.
Onlardan bir tanesini seçeceğiz böyle.
Hangine gitsek acaba? Şu on üç kişi mi oldu? Yok.
Hayır.
O on bir dakika sonra kalkacak.
Bu süre anne.
Aa, dokuz dakika sonra.
Şimdi buna girelim.
dokuz dakika sonra kalkıyordu öbürü.
Evet, üç kişiyiz şu anda arkadaşlar.
Öbürü kalktı gitti. Biz şimdi bekliyoruz. Evet, gelin gelin gelin.
Bir, dört.
Adalara gidiyoruz.
Dört, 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 hadi, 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 hadi.
Gezmeye gidiyoruz. Gemiye gelin.
Ama arkadaşlar böyle bir hikaye ki çok korkunç.
Neler gelecek başımıza arkadaşlar. Biz biraz baktık oyuna. Çok sevdik.
Şimdi biraz bekleyelim.
Eminim siz de seveceksiniz.
Beş kişiyiz ya, hadi gelin gelin.
Görevler var arkadaşlar. Gemide, yani öyle böyle bir gemi değil.
Bitti. Beş kişiyle tamamladık arkadaşlar odamızı.
beş kişiyle gidiyoruz. Bu sefer tamam, beş kişiyle gidiyoruz.
Evet.
Bakalım ne olacak arkadaşlar. Heyecanlı mısın Almila? Görevleri sakın Almila unutma, tamam mı?
Heyecanlıyım.
Bütün görevleri en önce biz yapmalıyız.
Aynen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yoksa onlar yapar, onlar ticket kazanır.
Kazanır. Tabii para verecekler değil mi Almila?
Aynen.
Gemide hoppa kop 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 kop.
Hop hop hop. Hemen biz arkadaşlar şimdi para toplamaya başlayacağız.
İlk görevi verecek mi bize?
Evet ama şimdi değil.
Wow arkadaşlar ya, bakar mısınız?
Biraz bekleyeceğiz. Sonra görevimizi alacağız arkadaşlar.
Şu gemiye bakın, havuz, partiler.
Şöyle. Çok değişik bir gemimiz var.
Ne var?
Yani değişik.
Aa, hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar bunları toplayalım. iki, üç, dört, beş, altı.
Ha, yerde paralar var. Jack konuşuyor, Jack konuşuyor.
Jack. Hey there. Welcome to Carnival Cruise.
Welcome. Hoş bulduk kardeş.
Cruise. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Adım Jack diyor.
My name is Jake. Benim adım Jake.
Oh, Almila yatarak para topluyor.
Anacığım.
<laughs> Almila.
Bekle abicim. Burada paralar, paracıklar kaldı.
Çok güzel para topluyorsun yalnız. Düşme sakın ha. Allah bak, köpek balıkları kapar seni.
Hadi düşebiliriz.
Nereye çıktın sen bu arada ya? Wow, kaydırakların üstüne mi çıktın sen?
Evet, şimdi birazdan görevimiz gelecek, hemen buradan. Evet, şimdi ben bildiğim için buradaki şeyi bir dakika oluyor.
Evet. Görev geldi mi? Ay köpek. Olmadı. Köpeği mi getir bana diyor.
Ağlıyor. Ay, ay. Şöyle getirmemiz lazım tilkiyi falan.
Tilki. Tilki kardeş, seni götürmemiz lazım.
Bir dakika olmuyor. Hemen yapmamız lazım ama. Ama bazı kişiler de bunu yapamıyor.
Yo, kimse yapamadı onu Almila.
Yo, başka bir şey diyor arkadaşlar.
Bence Jack'in sen yazdığını okudun mu az önce? Ne istediğini.
Okudum.
Neydi? Herkes yalnız tilkinin başına toplandı arkadaşlar. Bir türlü tilkiyi götüremiyoruz.
Aynen. Bir dakika böyle.
Herkes tilkinin peşinde.
Bir dakika.
Gel hadi gel kucağımıza gel.
Olacak.
Yemek verelim sana, bir şeyler verelim. Tilki istemiyor.
Bir dakika olmuyor ya.
Havlıyor. Aa, kaçıyor o da bizden. Gel bir şey versek ona.
Yine geldi.
Gel böyle gel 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 yapsak olur mu?
Bir deneyelim ama paramız yetmez. on bir liramız var.
Hmm, onun sevdiği bir şey olması lazım.
dört liramız da. Bu olur ama bunu içmez o.
İçmez. Şey, e...
Alıyor alıyor.
Aa, seninle geliyor galiba. Geliyor mu? Yok.
Ha gitti.
Ya gel diyelim.
Şimdi nasıl yapacağız ama bitiyor zaten süremiz.
Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Biliyorsanız lütfen bize yazın. Biz bu konuda tıkandık kaldık yani.
Lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar ben diğer görevi de bildiğim için hemen hazırlanacağım, nerede olduğunu bildiğim için.
Tamam, diğer görev ne olabilir Almila? Neydi? Şuradan para topla bari ya.
Tuvalet bir dakika hemen toplayayım zaten.
Bu görevi yerine getiremedik. Bari para toplayalım.
Aynen. Hemen para topluyoruz beş dört saniye içinde.
Son beş, dört, üç, iki, bir.
Bak şunu alalım, evet.
Tamam, ikinci görev geliyor arkadaşlar.
Şimdi of, yine başa gideceğiz arkadaşlar.
İkinci görev geliyor.
Yine başa gideceğiz.
Bekle şimdi Jack'in yazdıklarına iyi bak Almila. Ne diyor Jack?
Room floor, welcome back. Yeniden hoş geldiniz.
Evet.
Anlamadım burayı. That is great. Anlamadım burayı.
That is great. No, it is time to play rules. Ne? Kırmızı bir şey var orada.
Rule. Rules. Ne olabilir? Rules aslında kural.
Aa, şey oku, oku şunu, ne diyor?
Anlamadım.
Evet, oyun oynuyoruz.
Anlamadım şu anda ama şu anda bildiğim için hemen gideceğiz arkadaşlar.
Oyuna devam diyor arkadaşlar.
Bu arada ben hemen söyleyeyim size.
Heh. on beş.
Bir de on beş lira kazanacağız bu görevi becerirsek, ilk biz yaparsak.
Bu görevi yaparsak ama anladınız mı?
Şimdi lavaboya gidip um, tuvalet kağıdını alacağız.
Anlamadık. Anladın mı sen? Ne diyor? Söylüyor görevi.
Tuvalet kağıdını... Aa pardon arkadaşlar.
Fork. Ne o fork?
Um, fork neydi?
Evet, ne o?
Yiyecek. Ay pardon.
Böyle mavi bir çubuk.
Arkadaşlar.
Çatal mı alman lazım?
Aa, biz bunu yedik.
<laughs> Aç karnını doyurdu ayaküstü.
Arkadaşlar aldık aldık. Arkadaşlar ben...
Çatal mı istedi bizden?
Evet, çatalımızı istedi.
Tamam, önce biz mi götürdük acaba? Birisi daha var onun yanında.
Evet, biz götürdük. Yo, o duruyor öyle.
Al bakalım Jack.
Dıt dıt. Bakın şimdi altın ailesi yazacak ve biz.
İstediğin bu muydu? İstediği bu muydu? Evet arkadaşlar. Süper, biz kazandık.
Biziz arkadaşlar ve on beş lira kazandık.
Evet.
Yani on dokuz liramıza geri döndük.
Aa, üçüncü görev geliyor arkadaşlar.
Evet. Bunu da biliyorum. Şimdi tuvalet kağıdı az önce dediğim gibi ama az önce yanlış dedim.
Acaba dur bakalım şimdi. Evet. Biz kazandık onu söylüyor. Başka ne diyor?
Anlamadım burayı ama
Ee, mi söylüyor şu anda.
arkadaşlar bir de burada atlarsa olabilir.
Tuvalet kağıdı diyor. Evet arkadaşlar.
Evet.
Tuvalet papi yazıyor.
Paper.
Paper.
Toilet paper.
Hadi bakalım nereden bulacağız Almila? Tuvalet kağıdı.
Hemen aşağı kata iniyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir rulo.
Bir rulo tuvalet kağıdına ihtiyacımız var.
Aynen.
Hadi bu görevi de biz yaparsak süper olur ya.
Şimdi şöyle girelim.
Bulabilecek miyiz acaba? Heh, tuvaletlerin orada, süpersin Almila.
Yapacağız.
Almila süpersin.
Süperiz tabii arkadaşlar.
Yetişmen lazım Almila.
Zıplayarak gidiyoruz.
Vallahi zıplar mısın, koşar mısın bilmem ama yetiştirmen lazım şunu Jack'e.
Bum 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 bum. Aynen arkadaşlar, hiç kimse yok.
Koş. Hiç kimse yok arkadaşlar.
Arkadaşlar biz yapacağız.
Zıplayarak gitme.
Hop hop.
Yüz yüz bildiğin yüzmen lazım.
Hop verdik. Verdik arkadaşlar, bakın yine biz yazacağız.
Verdik bakalım ne diyecek şimdi? Yes! Süper.
Yine kazandık.
Biz kazandık. Biz kazandık arkadaşlar.
Tıt tıt tıt.
Bak bu kaçıncı? Dördüncü görev mi geliyor Almila?
Ee, üçüncü.
Üçüncü pardon. Ne yazıyor şimdi? Evet biz kazandık diyor.
Evet şimdi.
İlan ediyor. Gelin buraya diyor. Tamam aramayın.
Ee, şimdi arkadaşlar bizden şey altın bir ticket bulmamızı isteyecek.
Ne isteyecek?
Onu biliyorum.
Ee, item mi diyor? Ne, ne yazıyor orada? Söylüyor şimdi.
Şimdi bekliyoruz.
Ne istiyor? Bekliyoruz. Neymiş?
Golden ticket dediğim gibi.
Golden ticket diyor.
Heh. Bunun yerinde oyun yerinin orada bir alt kata daha inmemiz lazım bunun için.
Ee, altın renkli. Tamam, geminin altında e, oyun bölümü var. Yani böyle e, oyunların oynandığı, böyle makinaların olduğu yerler var.
Bir dakika, şuradaydı.
Ticket alıyoruz, hani oynuyoruz.
Aynen, hani böyle alışveriş merkezlerinde olur ya.
Evet, orada al al al, lazım olur bize onlar.
Şuradan da paraları toplayalım.
Heh, işte şuraya geldik.
Şu anda hiç kimse buraya gelmedi. İyi de oldu.
Buradan heh, buldu buldu Almila buldu.
Ah, aldık.
Süpersin Almila.
Hemen arkadaşlar bunu görevleri verdiğimiz adama, yani Jack'e götürüyoruz.
Almila süpersin. Jack'e götürüyoruz arkadaşlar.
Her şeyi biz yaptık ya. Çok şanslıyız.
Ya kimse yok ki zaten, göremiyorum. Herkes yukarıda geziniyor arkadaş.
Aynen, anlamadım ve çıktılar arkadaşlar.
<laughs>
Ha bir dakika, iki kişi miyiz? Anlamadım şu anda. Belki de diğerleri de vardır.
Evet, oyunu sadece biz verdik mi?
Galiba çıktı o da.
Verdik. Evet, biz kazandık diyordu.
Evet, biz kazandık.
Şimdiki görev ne acaba Almila?
Şimdiki görev tabii ki de oyundur.
Bu beşinci mi? Dördüncü mü? Beşinci mi?
Dört oldu şimdi oldu.
Gayet iyi gidiyoruz bakalım. Ne diyecek şimdi?
İki kişi kalmışız arkadaşlar bu arada.
Şimdi ne diyecek? Ne görev veriyor bize?
Oyun oynayacağız.
Tamam, zaten oynuyoruz. Biz gayet güzel oynuyoruz.
Hayır, şimdi top oyunu oynayacağız.
Heh. Do, do. Ne yazıyor? Evet.
Dodgeball.
Tamam, onu nasıl oynayacağız?
Dodgeball. Şimdi buraya geçelim. Birimiz mavi, birimiz kırmızı olacak arkadaşlar.
Tamam.
Ben mavi, bakın gördüğünüz gibi.
Mavi mi oldun sen?
Ben mavi olduğumu bilmiyorum.
Karşı tarafta kırmızı takım. Evet, Survivor.
Hayır, şu an bilmiyorum.
Kırmızı ve mavi takım. Gönüllüler ve <laughs> ünlüler.
Şimdi birimiz kırmızı, birimiz de mavi olacağız. on beş lira kazanacağız yine.
Ne diyor? on beş lira vereceğiz size diyor.
Ticket cruise box.
Biz kırmızıyız galiba.
Ben kırmızı.
Tamam.
Onu vurmaya çalışacağız bizim kırmızı toplarımızla.
Tamam, nerede toplar gelsin?
Gelecek.
Haydi gönder Jack.
Dafke. Bup.
Aa, olmadı, kaç Almila, o da seni vurabilir.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Yok. At bakalım.
Olmadı değil mi? İnsanın üstüne mi denk gelmesi lazım?
Arkadaşlar.
Onun üstüne mi denk gelmesi lazım?
Evet.
Bir kere de ben de atsam olur mu ya?
Ve bizim de ölmemiz lazım. Ama bir dakika, ölmememiz lazım.
Aynen aynen. Ya bu oyun, bu görev gittikçe zorlaştı arkadaşlar, fark ettiniz mi?
Arkadaşlar hep arkaya gidiyor. Geri doğru atmaya çalışıyorum ama olmuyor.
Hadi olacaktı ya.
Olmuyor.
Az kalmıştı Almila.
Çok saçma.
Tamam yapabilirsin, dikkat et.
Bize doğru geliyor bir kere bizim topumuz.
Yok yok, o hiç atamıyor. Hiç atamıyor Almila. Bak o öbür tarafa attı.
Bir dakika, olmuyor. Zaten anne biz de arkaya doğru atıyoruz ki.
O zıplayarak atacak vallahi tepemize tepemize. Bir kere atayım mı ben de, deneyeyim mi?
Olmuyor. At bakalım anne.
Sadece basmam mı lazım?
Evet, üstüne bas. Olmuyor.
Vururmuşum bir de, çok komik olur.
Olmuyor ama.
Hadi ya, kimse kimseyi vuramadı ha.
Aynen. Bir dakikamız kaldı.
Gel buraya ya. Hadi be. Yok yok.
Olmuyor.
Top, topun hiçbir yere gittiği yok yani. Yok Almila, sende sıra. Al sen yap. Of, o da bizi vuramadı ama.
Arkadaşlar biz de beceremedik ama.
Neyse ki o da bizi vuramadı. Bu oyundan kimse kazanamayacak, anlaşıldı.
Aynen. Onunkisiler buraya doğru. Allah!
Ne oldu?
Onunkisiler buraya doğru gidiyor ve bizim de oraya doğru gidiyor. Bundan böyle hiç...
Tamam.
Aa! Kaldı öyle.
Ne yaptı öyle? Baga mı girdi?
Bug'a girdi galiba.
Yo, belki de kendini yatırdı mı? At bakalım olacak mı şimdi?
<laughs> Hala da atmaya çalışıyor ya. Saçma.
Olmadı ya.
Olmuyor. Zaten on beş on dört saniyemiz kaldı.
Hayret bir şey.
O yüzden işe yaramam, yaramayacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Olsun, sen yine de at, fırlat gitsin.
Hop.
Herhangi bir top bize gelirse yanmayalım boş boşuna. Yani alakasız yerlere gidiyor arkadaşlar.
Şöyle, şöyle.
Attığımız toplar çok alakasız yerlere gidiyor.
Aynen, mesela biz oraya doğru atıyoruz, o buraya doğru.
Zaten şey, verilen süre bitti. Kimse kazanamadı.
Time's up. Süre bitti.
Time's up dedi. Yani süre bitti ve bu oyunu kazanan yok.
Şuraya doğru atıyoruz, süre bitti. Oh. Hiç kimse kazanamadı.
Evet. O zaman ne yapalım?
Sadece bu oyunu kazandı.
Başka görev versin bize. Bu görevden kimse kazançlı çıkmadı yani.
Yani arkadaşlar.
Zor bir bölümdü.
Of. Şimdi gece oldu ve yataklarımıza gideceğiz.
Eyvah, gece oldu. Ne yapacağız şimdi? Görev daha da zorlaştı karanlıkta.
Hayır, yataklarımıza gideceğiz.
Çok sessiz.
Yatağımıza gitmeyeceğiz. Pardon. Yemek yiyeceğiz.
Öyle mi diyor?
Evet.
Tamam. E, en çok ne yazıyor? Ba.
Hayır hayır. Yemek yiyeceğiz anne.
Tamam. Gift diyor.
Şöyle bir almaya çalışıyorum.
Ha, önce kim yerse mi?
Hayır. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra da yatağımıza gideceğiz arkadaşlar. Şimdi on dört saniyemiz var ama yenilmiyor.
Nasıl yiyeceğiz? Öbür masaya otur.
Bir dakika, buradan mı alacağız?
Başka masaya otur Almila. Bak dört tane masa var.
Anlamadım. Bir dakika, buraya oturalım. Yerimizi değiştirelim.
Evet, yerimizi değiştir. Hepsini dene Almila.
Olmuyor. Buraya gidelim. Olmuyor.
Şunu da dene.
Oldu.
Hadi, hadi Almila.
Gidelim.
Heh.
Heh.
Bu masada işe yarıyor.
Tamam. Yiyor musun sen? Hiç yediğini görmüyorum. Yiyor musun?
Evet yedik. Şimdi yatağımıza gitmemizi istiyor.
Şimdi? Tamam. En çabuk yatağa giden mi?
Hayır. Yatağımız burası olsun bizim. Biz alt katta yatalım bir dakika.
Burası mı olsun?
Ha.
Tamam, biz yattık. Yattık bile.
Evet şöyle.
Şimdi ne yapacağız? Ne diyor başka?
Şimdi bekleyeceğiz ve dediğim gibi
Bu dışarıdan da bir göster bakalım oteli ya. Ay, şey, evet otel yani. Gemi otel bir nevi arkadaşlar. Şimdi otuz saniye, yirmi dokuz, yirmi sekiz. Ne yazıyor Almila başka şu anda?
yirmi.
Jack bize ne diyor?
Yo, şimdi olduğu yerde kaldı arkadaşlar Jack, yani konuşması sonlandı.
Heh.
Şimdi bizim uyumamızı istiyor ama birazdan çok değişik şeyler olacak.
Yoruldunuz haliyle dedi. Karnınızı doyurun, siz bir dinlenin, ben size neler yapacağım daha dedi.
Yani
Bunun Türkçesi budur. <laughs>
<laughs>
Bence budur. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
dört, üç, iki, bir, başla.
Başımıza neler gelecek? Kaptan ne diyor?
Kaptan, kaptan.
Ne diyor Almila?
Pencereleri kapatalım.
Bir de anlasaydık Almila çok iyi olacaktı. Good night diyor.
Anlamıyoruz işte.
Good night. Tamam bitti diyor. Bu akşamlık bu kadar diyor.
İyi akşamlar everyone yani.
Evet arkadaşlar, o zaman bizden de bu kadarlık. Oyunumuzu beğendiyseniz, devamı gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Evet.
Ee, kendinize iyi bakın. Ne diyor Almila?
Ben uyumadım yapıyorum.
Ha, Almila yapıyormuş. O zaman hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Evet, abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Bay bay.
Sizleri çok seviyoruz. Bye bye.